Hepinize selam kankilerim, ben Hasan Berk. Bugün arkadaşlar, hemen bugün kankilerim sizlerle birlikte PUBG Mobile'de 4. bölüm kütüphane maçındayız. 4. bölüm. Pusto. Ananı. Bekle sen. Bekle bekle, kaçma kaçma. Bekle. Bu sefer daha iyi. Oradasın Furkan, görüyorum seni. Hileyim çünkü. Hile yekin. Lan dürbün. Heh. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Hay. Ya oğlum. Bu arada Furkan, bir dahaki ambarda 5. dakikadan sonra silah değiştirmek olmayacak. Görüldün. Ben de görülmüşüm. Çok iyi. O yargı dağıtıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu montajsız atacağım çünkü yerim yok. Cihazımın yeri olmadığı için de sizlere doğru düzgün montajlı bir video atamıyorum. Bu arada Furkan'ın kanalı 40 abone olmuş. Yani tebrikler Furkan. Yani kendi şeyiyle kazanıyor abonelerini, bilmiyorum. Belki bir hile yapıyordur. Şaka şaka. Ayak ses geliyor. Bende de harita gözükmüyor. Ama olsun. Uy, cana bak cana.
Buraya pustum. Benim ölmem lazım ama. Anam. Lan o kadar pis korktum ki. <laughs> Ama bravo. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı. Ama nedense yorumlar Lan oğlum. Sıkamıyorum ki doğru düzgün. Ne yapayım? Ama zaten ölecektim kendimde. Çok iyi duvar yaptım ama. Böyle adamı çarşı pazara yollarlar dereceğim de. İki kefer yenildik. Ama en sonuncu ambar videosunda maalesef çok kötü bir sonuçla yenildim. Yani son dakikada yenilmek bilmiyorum ya. Ya bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım dedi ben bu dördüncü aman birinci ambar videosunu bulamadım diye. Arkadaşlar Furkan'ın kanalında yani Sonker görmedi hala. Nasıl görmedi? Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Sonker'ın kanalında, onun da kanalına abone olun. Çok güzel videolar çekiyor kendisi de. Yani her gün video atmaya çalışıyoruz. Bazen tabii atamadığımız oluyor. Ama maalesef o da zaten gene herkes o yapabilir. Oha lan cana bak. Nasıl sıktı o silahla o kadar ya? Atlasana diyecektim. Atlamış ya. Tabii canımın az olduğunu hemen çaktı. Gel buraya. Hayırdır kankim? Lan! Ya oğlum bu ne biçim maçtır arkadaş? Var ya bunda kesin hile var ya. Kesin demeyeyim de şimdi yalan olur.
Oha ama. Ben oynamıyorum bir daha bununla. Ya sinirimi bozuyorsun Furkan. Hele şükür. Son dakika. Bir dakika ama bir. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya anneanne ya. Senin yüzünden Furkan'a ölüyorum ya. MK'yı taramalıya aldı ve...
Niye gel? Sen onu bu yatakla bunu
Ya!
Bunu atacağız.
Anneanne.
Bunu koyacağız. Ey. Bunu atacağız, bunu koyacağız.
Senin atmanı koymanı. Ne bir şey diyeceğim. Gel buraya. Ya no pusmak, yes vurmak Furkan. Okay, come on.
Kızım ekmeğin gücü, abi koca koca kırılıyor iyi olmaz.
Anneanne. Oo, gördüm lan.
Ekmeğin gücü.
Güzel yere pusmuş. Diyeceğim de yalan olacak. <laughs> Hayır, ben vurdum. Furkan. Kaç defa yeniliyorum ya. Ne geldi ki onun eline?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Target down.
<laughs> Son dakika.
Blue team victory.
Berabere çok iyi bir şeydi. Maçtı. Yani güzeldi. Anneannem gelmese belki yendiydim. Ama inşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle de bir beğeni atalım. Çünkü çok iyi oynadı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.